Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yepyeni haber ve bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. Afra Saraçoğlu bildiğiniz üzere Defacto'nun kadın reklam yüzü, erkek reklam yüzü ise Alp Navruz'du. Fakat şimdi teklif Mert Ramazan Demir'e gitti. Çiftimiz yeni sezonda birlikte Defacto'nun reklam yüzü olacaklar ve birlikte kamera karşısına geçecekler. Eğer sizler de bu tarz haberlerden memnunsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.